Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kanala tekrardan döndük. Ayarlar neredeymiş? Konumunu, arkadaş isteklerini engelle. Müzik evet kapalı. Şimdi gidelim. Kanala geri döndük. Savaş topu. No. Çift hesaplaşma. Gördüğünüz gibi yeni sezonu bekliyordum. O yüzden bir süreliğine video atmadım. Gördüğünüz gibi en son garda alıyorduk. Falan filan işte. İşte bunlar var. Önceki sezonki şu bonusları alalım. Bir elmasımız kalmıştı. Önceki videodan bilirsiniz. Tara almıştık. Haydi bakalım. 12 savaşçıdan birini seç diyor. Surge mü, Edgar mı, Colt mu, Bella mı, Emz mi, Brock mu? Hangisini geliştirsem acaba? Arkadaşlar hangisini geliştireyim sizce? Arkadaşlar ben Frank yani tank diyorum. Edgar'ı da çok istiyorum. Ama ben bence Frank'i yükselteyim. Şöyle şunu da aktifleştireyim. Bu arada arkadaşlar eski hesabımı sattım. Bu yeni hesabım. Hadi gidelim. Sanırım 8 bit girdim. Ve oyun güncellendi gördüğünüz gibi. Takım arkadaşımız El Primo hemen şunları şöyle bir çekelim. Yüklerimizi de hızlıca almamız lazım.
Showtime.
Orada bir tane minik geliyor.
Dört tane yükümüz oradan ayrılalım şöyle hızlıca. Arkadaşımızı bekleyelim.
Showtime.
Burada bir tane Emz var.
Game not over.
Arkadaşlar olamaz, öldü. Kesin El Primo yine ölecektir. Bir şey olmadı. Ve biraz daha görev yaptık. Geldik. Hemen savaşlardan güç puanımızı da alalım. Biraz daha görev yapıp gel. Arkadaşlar, gözümüzden bir şey kaçmış. Almak için çok zorlandığımız 8 bit 8 seviyeye çıkartıyoruz. Bu karakteri almak için çok ama çok fazla zorlanmıştık. Şimdi ama 8 seviye yapıyoruz. Hadi 3, 2, 1, 0. Ve 8 seviye oldu. Arkadaşlar. Hadi. Benim bu. Ve videomuz burada bitiyor. Hadi görüşürüz arkadaşlar.